Yine aynı şekilde obeziteyi engellediğini ve iltihaplanma sürecini iyileştirdiğini söylüyor. Şimdi bu iltihapla alakalı şunu söylemekte fayda var. İltihap kötü bir şey değil. İltihap iyi bir şey. Yani iltihap vücudumuzun bir savunması. Ama malum daha önceki eğitimlerimizde bunu söylemiştik. İltihap ikiye ayrılıyor. Akut ve kronik diye. İşte akut iltihap belli bir süresi var. Bu belli süre geçtikten sonra kendinden iyileşir. Ama bazen bu kronikleşebiliyor. Yani iltihap asla ve asla geçmiyor. Ne yaparsanız yapın o iltihaplanma devam ediyor. İşte kana karışıyor bu defa. Mesela bunu sık sık söylüyorum her eğitimde. Kanda iltihap varsa bir bayan hamile kaldığında düşük yapma ihtimali çok çok yüksek. Buna yani gebeliğin sonlanmasına sebep olabiliyor. İşte burada bakın ne diyor? Hem obeziteye sürecini iyileştirmiş hem de iltihaplanma sürecinde faydası olmuş. Hatta burada bakın ne diyor? Farelere yüksek yağlı diyet vermişler. Vermişler yağı, vermişler yağı. Fareler obez olmuş. Demek ki buradan kendimize pay çıkaralım. Biz de eğer yağlı şeylere devam edersek olacağımız o arkadaşlar. Reishi mantarı tamam faydası var. Yağsız bir diyet ve diyet lifleri zaten bu yağlanmanın önüne geçiyor büyük oranda ama aşırıya kaçtığınız var arkadaşlar, her şeyin bir dengesi var yani. O dengeyi bozarsanız kilo almanız kaçınılmaz.